Efendim, yılbaşına ilişkin haberlerimiz bu şekildeydi. Ekranlarınıza getirdik. Şimdi gündemden diğer gelişmelerle de devam edelim. Yeni infaz düzenlemesi kapsamında yeni yıl öncesi cezaevlerinden 55 bin kişi tahliye edilirken önümüzdeki haftalarda 115 bin kişinin daha serbest bırakılması öngörülüyor. Bu tahliyelere ilişkin Baro Başkanı, Eskişehir Baro Başkanı Barış Günaydın değerlendirmelerde bulundu. Toplumda bir af algısı oluştuğuna dikkat çeken Günaydın, bu durumun cezaların caydırıcılığına ve hukuk güvenliğine zarar verdiğini söyledi.
İnfaz hukuku dediğimiz sadece hani cezanın ne kadar yatacağı, cezaevinde geleceği teknik bir mesele değil.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen 11. Yargı Paketi ile infaz sisteminde kapsamlı değişiklikler yapıldı. Düzenleme kapsamında cezaevlerinden ilk etapta 55 bin kişi tahliye edilirken önümüzdeki aylarda 115 bin kişinin daha serbest bırakılması öngörülüyor. Düzenlemeye ilişkin konuşan Baro Başkanı Barış Günaydın, infaz düzenlemelerinin genel bir af taşımadığını ancak toplumda genel af algısı oluşturduğuna dikkat çekti.
Kamuoyuna 11. Yargı paketi olarak yansıyan ve gündeme gelen bu infaz düzenlemeleri teknik olarak da aslında genel bir af niteliği taşımamakla birlikte toplumda bu biçimde bir af algısını oluşturduğunu görüyoruz. Tabii bu algının sadece kendisi dahi hukuk devleti açısından ayrıca değerlendirmemiz gereken bir sorun olduğunu düşünüyorum.
İnfaz hukukunun yalnızca ceza süreleriyle sınırlı bir alan olmadığını belirten Günaydın, cezaların caydırıcılığına ve hukuk güvenliğine zarar verdiğini söyledi.
İnfaz rejimi, infaz hukuku dediğimiz sadece hani cezanın ne kadar yatacağı, cezaevinde geleceği teknik bir mesele değil. Özellikle toplumun adalet duygusunu, mağdurların haklarını, cezaların caydırıcılığını ve hukuka olan güven de infaz hukukunun bir ayrılmaz parçası. Günün sonunda gerçekten çok ciddi biçimde yara almış mağdurlar, hani onları bir nebze teselli eden bu suçun faillerinin hak ettiği cezayı alması. Ama bu tür düzenlemeler bir af algısı yarattığında, yani ceza adalet sistemindeki yapısal sorunlara kalıcı çözümler üretmek yerine işte cezaevindeki doluluk oranı ya da idari zorunluluklar üzerinden şekillenmesini doğru bulmuyoruz. Gerçekten algı adaletin ertelendiği ya da hafiflediği yönünde bir algı yaratıyor, toplumsal algısı. Yani şunu söyleyebilirim tabii ki adalet yani yalnızca sanıklar için değil, mağdurlar için de var ve mağdurların toplumsal barış da ancak işte öngörülebilir, eşit, şeffaf bir ceza adalet sistemiyle sağlanabilir. Bu tür değişen infaz düzenlemeleri hukuk güvenliği ilkesini de zedelemekte.
Israrlı takip, eziyet, cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçların infaz düzenlemesiyle fiili cezasızlık yaratmakta olduğunu ifade eden Günaydın, cezaevinden izinli çıkan ya da firar eden şahısların suç işleme potansiyeline dikkat çekti.
Baktığımızda kasten Adam öldürme gibi suçlar istisna tutulmuş. Bu önemli husus ama yine yasanın bu 27. maddesi şiddet sarmalına öncü suçlarını, bu ısrarlı takip, eziyet, cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar bir nevi fiili cezasızlık yaratmakta. Gerçekten de 2025 verilerine göre de baktığımızda cezaevinden izinli çıkan ya da firar eden şahıslar 6 kadın cinayeti işlemiş.
Günaydın, gerçek bir hukuk reformunun algı yaratan değil, güven veren bir reform olduğunun altını çizdi.
Yani bu af algısını yaratacak ve toplumsal güveni zedeleyecek durum gerçekten hepimizi derinden yaralıyor. Yani gerçek bir hukuk reformu algı yaratan değil, güven veren bir reform olduğunun altını çizmek istiyorum.